Dişini.
Hadi dilini oynatsan dişini oradan dilini.
Ay. <laughs> Masalın dişi çıkıyor. Masal dişlerini ı yap bakayım ilk önce. Baksana tamamen dişi. Bunun o dişi olmadığını düşünemiyorum ha.
Nasıl olacak acaba?
Nasıl yapacağım Masal o dişin çıkınca?
Oradan dilini çıkaracağım masal.
Bir dokunabilir miyim kamerada? Kamerada dokunabilir. <laughs> Kamerada dokunabilir miyim bir kere dişine?
Aa.
Bakalım dişin ne yapacak?
Ay ben.
Mısır. Ay çok iğrenç de şey yapıyorum ya. İğreniyorum da dur. Aldım. Aldım. Şaka yaptım, şaka yaptım, almadım. Ne oldu, korktun mu alacağım diye. Aşağı indir bakalım kamera. İndir bir yanda bakayım, indirebileceğim mi?
Yani ben pamuk şeker alacaksın yarın.
Ne al, başka şey de alırım. İndirsin kendisi indirebiliyorsa. Çıkmış ya da kalsın, tamam.
Tamam.
Acıdı mı?
Tamam anneciğim.
Acıyor ya.
Acıyor mu? Acımaz ki. Niye? Kanamıyor bile.
Kanamaz anneciğim orada.
Dişi çıkmış oradan, diyor ki kanayacak.
Ne yapacaksın biliyor musun? Peçeteye çekeceksin böyle.
Hayır, aslında ne yapacağız biliyor musun? Nerf tabancası var ya, Nerf tabancası.
He, onu bağlayıp
Çıt.
Onlar
atıyorlar.
Ha?
Onları biliyorum. Şimdi yapalım mı onu?
Yapalım hadi. Tabanca var. Bizde Nerf tabancaları var.
Hangi?
Ha, küçükler var ya, böyle çıtırt diye fırlatıyor.
Hangisi? Göster bakayım.
Küçükler vardı ya bizde.
Ama göster. Onlar yok. Kayboldu. Ama onları başka kutuya koydu değil mi anne?
Nasıl başka kutuya koydu?
Evet, kafasını sallıyor bir de. Evet.
Yok mu?
Evet.
Şey yapalım.
Tamam.
Kapıya bağlayalım. İp. Kapıyı bir anda kapatalım böyle.
Ben de topa bağladım büyük bir iple. Ve vuracağım, dişim gidecek.
Aa, tamam, onu yeni aldığım voleybol topuna bağla. Vur bakalım. Sen tek mi atacaksın topa?
Ama şöyle bak. Aa, topla vurabilirsin ağzıma.
Şey yapalım. Kuşun bacağına ip bağlayalım.
Hayır, ağzına vurma.
Masanın dışında bağlayalım. Kuş uçtuysa masanın dışında.
<laughs> Öyle de. Ama en güzeli ne olabilir biliyor musun Masal? Kapıya bağlayalım. Kapının burada dur. Annen kapıyı gel diyelim, annen kapıyı açsın bir anda.
Ben şey yapalım. Siz ikiniz de kafes tutun. Asıldım. <laughs>
<laughs> Pırt yaptım. Pırt yapmak özür dilemen lazım ama. Özür dilemiyorsun bizden.
Evet.
Pırt yapmışsın, özür dilemen lazım.
Bak buraya tutacaksınız ikiniz böyle sıkı bir şekilde.
Evet.
Buraya bağlayacaksınız tam şuraya. Ben çekileceğim, çekileceğim, çekileceğim. Ta içeri gideceğim.
Ya öyle yapmayız. Bak sana bir şey söyleyeyim mi Masal?
Hani masada yapıyor ya, motora bağlıyor.
Gel. Şeye basıyorsun, çekiyorsun.
Çekiyorum hadi.
Çek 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 çek.
Çek çek, acıyor, acıyor.
Ha, acıyor mu? Acımaz ki, dur.
Çekme.
Hazır mısın? Hayır, şaka yaptım.
Hayır.
Tamam, acımaz acımaz.
Acımayacak.
Bakayım, tamam.
Çekme anne.
Kameraya çekme. Çek. Hazır mısın? Hazır mısın? Bırak ağzını aç, ağzını aç aç aç. Aç. Oo.
Bak kırt diye gitti. Bak hiç kökü bile kalmamış Masal. Hadi bakalım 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 ayrıldı bakalım.
Çıkamıyor.
Gel gel Masal.
Masal bakayım anneciğim.
Çek.
Bastır bastır orasına bastır.
Bastır bastır bak Masal al. Almak ister misin? <laughs> Kim? Al. Masal ilk dişi.
Ağzına bakayım anneciğim. Masal. Tam yok bir şey.
Bak yere niye attın dişi? <laughs>
Bakayım bir ağzına bakayım, gül bakayım.
Şimdi gülüyor. <laughs> Masalın bakın arkadaşlar, Masalın ilk dişi elimize gelmiş bulunmaktadır. Çekeceğiz.
Masal bana bakar mısın be?
Kameraya bir daha merhaba de.
Ay, <laughs> İlk dişi.
Gel. <laughs> Bakayım. <laughs> Bak Masal dişimiz geldi. Zaten şey kalmamış ki, kökü mökü kalmamış.
Bir daha bakalım Masal dişinize. İyi yap. Ay.